Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Corendon Airlines'tan kış uçuşlarına yüzde elli indirim başladı. Gelin detaylara birlikte bakalım. Tatil Havayolu Corendon Airlines kış aylarında da tatilin tadını çıkarmak isteyen yolcuları mutlu edecek bir kampanyaya başladı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç kış sezonu uçuş programını açıklayan Corendon Airlines bir Kasım iki bin yirmi iki otuz bir Mart iki bin yirmi üç tarihleri arasında tüm uçuşlarda yüzde elliye varan indirim fırsatı sunuyor. Tatil hiç bitmesin diyenler Corendon Airlines ile Birleşik Krallık, Almanya, Belçika, Avusturya, Danimarka, İsviçre ve Polonya'dan Avrupa'nın en popüler tatil destinasyonlarına avantajlı fiyatlarla uçma keyfini yaşayacak. Türkiye çıkışlı kış hatlarında da yüzde elliye varan indirim sunan Corendon Airlines kış ayları boyunca Antalya, İzmir, Eskişehir, Kayseri ve Zonguldak'tan Avrupa'ya direkt uçuşlar düzenleyecek. on beş Eylül'e kadar corendon airlines nokta com web sitesi üzerinden yapılacak rezervasyonlarda geçerli olan yüzde elliye varan indirim kampanyası bir Kasım iki bin yirmi iki otuz bir Mart iki bin yirmi üç tarihleri arasında düzenlenecek uçuşları kapsıyor. elli bin koltuk ile sınırlı kampanyadan rezervasyon yapan yolcular aynı rezervasyon esnasında gidiş ve dönüş biletlerini birlikte almaları durumunda ekstra yüzde ona varan indirimden de yararlanabilecek. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.